The revolution will be live.
Çok var la burada. Dalgamı görsem M dört oynayacağım ya.
Öncelikle bir şuraya çıkalım. Yine de bir araba çeksek mi ya?
Volkan arabaya al gel içeride.
Çocuk. Volkan gürültü yapmadan kullan şunu. <laughs>
Arkada ne?
Bak ya.
Kadar gelebildi abi.
<laughs> Oha, helikopterin şeyine bak, ipe bak. Nasıl sallanıyor?
Çok yakın gidiyor değil mi?
Ha?
Çok yakın gitti değil mi?
Sağ sol sallanıyordu.
Tamam oğlum bırak gari lan.
Ya bu çocuk bizi öldürecek ya.
Hani araba çekin dediniz ya.
Adam
Beni bitirdiniz var ya.
Ya böyle bir şey yok ya.
Adam atladı mı lan? Yo gidiyor.
atlamadı, gidiyor gidiyor.
Atladı atladı bak, biri atlıyor Primos şeye doğru.
Ha drop attı önümüzde.
Motor geliyor.
Aa drop var. Araba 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 solda araba var.
Motor gidiyor.
Araba gidiyor.
Sallıyorum.
Nereye sallıyorsun?
Araba geliyor.
Bir tane daha geliyor.
Kaybol.
Lastiklerine, lastiklerine.
Arkamda araba araba. Aldım gibi.
Biz olsak elli takla atarız.
Araba geldi arkadan.
Ön tarafa konsantre ol.
Kim o Volkan?
Önümüzde.
Önümüzde.
Ağaç dibinde de var. Baygın. Ağaç dibinde baygın.
Sen mermi bitince söyle ben çıkacağım.
Çık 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 çık. Canım az. Nerede?
Burada adam. Düştü.
<laughs>
Canım bitti. Canım bitti.
Araba patlarsa hepimiz ölürüz.
Bandaj dön. Bandaj dönüyorum. Canım bitti.
Bir kişi öne baksın.
Bakıyorum.
Mermim bitince söyle.
Burada alarm var. Bir dakika.
Karşı dolu. Şurada duracağım, oraya basacağız.
Araba bırak. Dolu dolu dolu. Koşuyor.
Tamam dolu dolu. Evet ben de biliyorum dolu. Basacağız işte orayı.
beş elli altı atabilir misiniz?
Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf. beş elli altı. Al otuz tane bıraktım.
elli altı.
Sağda da ses var ha.
At.
Bu arkadaki son adam öldü değil mi?
Bak.
Bak aşağıdan sıkıyor.
Neresi atıyor?
Sahil sahil sahil.
Sahil sahil.
Hayır.
Düşerken sahile.
Ben düştüm ona göre.
Şurada.
Çöker. Az önce o...
Buradayım.
Ben niye göremiyorum? Burada smoke var.
Benim mermi bitti, bana silah lazım.
Bu arkamız var. Ne var? Siktir git lan oğlum. Çok artık.
Hayır hayır, bu köşe buradan arkadan atıyor.
Nasıl hayatta hala anlayabilmiş değilim.
Abi mümkün değil ya.
Şimdi öldü.
Evet bak arka, tam arka var. Sisin olduğu yerdekini alırsanız güzel rahatlayacaksınız.
Tamam.
Volkan e, sağına bak.
Sahil var.
Sisin olduğu yer.
Sahil var. Sağa vurdum. Sağa vurdum. Sahil. Sahil ve tepe var.
Tamam. Şu sağdan bir silah alabilir miyim? İkinci silah. İkinci silahım yok.
Nerede?
Oo, benim de burada.
Koşuyorlar bak burada.
Üçün hak. Tepe geldi.
Tak.
Ben nakım.
Birisi geldi.
Tepe vurdu işte beni. altmış yönü. Onların hepsi öldü. Sahil öldü vurduklarım.
Mermi yok lan.
Hasan şu ağaca doğru git. Oradan ileri gideceğiz. Şu ağacın arkasında biri olması lazım.
Burada.
Ben, beni bloklama.
Volkan şu ağaca geçti.
Hangi ağaca geçti?
Şuraya doğru gitti.
Turuncu.
Sağlı gidiyordu.
Bomba yok.
Sağlı.
Kayada lan. Çok az. Volkan bir geri çıkıyor.
Volkan koru bizi.
Buradaki nerede?
Çok iyi.
Bravo be.
Haydi bakayım.
Helal be. <laughs>
Anasını satayım, bir saattir kastır hiçbir şey yok ya. Ağladım burada ya.